Artık. Hı. Ne yapacaksınız ki? Siz alt tarafı küçük birisisiniz. Beni durdurmak için çok fazlası gerekiyor. Ben zaten fazlasıyım. Gel buraya. Hı. Aa. İzle beni. Aa. Senin işini bitireceğim. Ha, ne yapacaksın? Nasıl vurdun lan? Böyle. Daha tekrar göster. Eski zaman. Aa. Ne oldu ha? Ey, ne yapıyorsun? Aa, tamam. Yalnız ben bir titanım ve... Ah. Ne oldu ha? Ben titan dediğim için beni küçük göstermemen lazım da. Ama şimdi küçük gösterdin. Ve ne lan ha? Aa, orası. Bunun oğlu. Evet ben dur. Aa, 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 aa. Artık pes et. Hayır. Lan ne yapıyorsun? Kolumu bırak. Kolumu bırakmanı emrediyorum. Bırakmayacağım ama seni kıracağım. Ha, aa. Oldu ha, kolun mu kırıldı ha? Al o zaman. Kolunu kırıyorum. Aa. Aa. Oya. Tamam geliyor. Ekosturatus. Ha. Ekosturatus. Ha. Aa. Hey. Ah. Hayır. Ah. Yeter. Ah. Ah. Ayağımı bırak. Bırakmasın. Ah. Bırakmasın bunu. Ah. Al bunu. Ah. Senden daha iyisin bitmedi. Al bunu.
Ha. Hef. Tamam, kazandın. Barışsak. Olur olur olur. O butonu kapa. Kapattım. Tamam.